Will you please welcome our visitors, Manchester City and Burnley?
Merhaba sevgili futbol severler. Bugün Premier Lig'de Burnley Manchester City maçını sizler için anlatacağım.
And Burnley line up as follows. Number 1, Nick Pope.
Bu güzel karşılaşmada, bu güzel havada beraber olacağız.
Number 2, Matthew Lowton. Number 5, James Tarkowski.
Premier Lig'de bildiğiniz üzere Manchester City şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Number 6, Mee. Number 18, Ashley Westwood.
Geçtiğimiz hafta deplasmanda Everton'ı 5-4'lük skorla mağlup etmeyi başardılar.
Number 17, Number 8, Josh Brownhill.
Kevin De Bruyne bu maçta 2 gol, Gabriel Jesus bu maçta 2 gol atmayı başararak
Number 20, Max Cornet. And number 10, Ashley Barnes.
önemli bir rol oynadı galibiyette. Her iki oyuncu da tek golünü de, yani 5. golü de aslında Foden atmıştı. Bugün biraz yedek ağırlıklı kadroyla Manchester City sahaya çıkıyor. Çünkü 2 gün sonra Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain'le karşılaşacak. Mourinho Winner oyuncularını dinlendiriyor bu yüzden Burnley karşısında. Gördüğünüz üzere futbolcular selamlaşıyor. Taraftarlar, Burnley taraftarlarını görüyoruz. Ve Burnley ilk 11'i sahaya yansıtılıyor. En uçta Barnes oynuyor bugün 10 numaralı formasıyla.
Thank you for attending today's game at Turf Moor, home of the Clarets.
Burnley'de.
Enjoy today's game.
Bugün emektar futbolcu Fernandinho defansın önünde gördüğünüz üzere ve kaptan olarak sahaya çıktı. En uçta yine Gabriel Jesus olabilirdi fakat dediğim gibi Şampiyonlar Ligi maçı var. O yüzden yedekte. Ve maç başladı sayın seyirciler. Şu an Zinchenko'da top. Zinchenko götürdü topu. Zinchenko'da top halen. Sever oraları. Vurdu kaleye. Defanstan döndü. Zinchenko'da halen top. Zinchenko geri oynadı. Fernandinho. Fernandinho'dan Bellingham'a. Genç oyuncu aldı topu. Bellingham çok kötü vurdu. <laughs> Yani bu vuruş yani inanılmaz bu seviyede. Çok ama çok kötü vurdu. Dakika 5. Pop şimdi Junior'a attı topu. Junior'a doğru attı fakat Bellingham girdi araya. Musiala geçen maçta ilk 11'deydi. Bu maçta da ilk 11'de. Genç futbolcu iyi bir performans sergiliyor son haftalarda. Çektiği ortayı Burnley defansı uzaklaştırdı.
Şimdi güzel paslaşmalar Burnley futbolcularından. Junior gidiyor. Durduramadı orada Cancelo. Ruben Dias araya girdi. Junior korneri kullanacak. O çizgide çıkartıyor Musiala topu adeta. Ya da özür diliyorum, Cancelo'ymuş. Cancelo uzaklaştırdı topu. Taç değil, köşe vuruşu. Şimdi Westwood kullanıyor köşe vuruşunu Aston Villa için. Penaltı noktasına doğru yine Cancelo girdi araya. Orada çizgiden çıkardı topu. Burnley iyi geldi. Kendi evinde taraftarının önünde derken Barnes güzel vurdu fakat kaleyi bulamadı. Çok ama çok iyi bir vuruş. Manchester City'li futbolcular derin bir oh çekiyor sayın seyirciler. Şimdi Stefan Zinchenko'ya attı. Zinchenko'dan Sterling'e. Sterling bu sezon harika bir performans sergiliyor. Onun hızına kimse yetişemiyor sayın seyirciler. Sterling. Şimdi Musiala vurdu. Musiala tekrar vurdu. Neleri kaçırdı orada arda arda. Şimdi Bellingham. Mi'den almaya çalışacak topu derken Mi Doucouré. Doucouré'nin pası geçmedi. Şimdi Musiala sever oraları. Musiala'nın vuruşunda Pop harika çıkardı. Manchester City iyi gelmeye başladı. Şimdi yavaş yavaş ısınıyor diyebiliriz City için. Korner vuruşunu kullandı. City yine geçit yok. İnanılmaz. Burnley defansı gerçekten dakikada 19 fakat iyi bir reaksiyon verdi. Manchester City'nin hücum hattına. Junior Fernandinho araya girdi ve tekrar korner kullanacak Burnley. Aman Allah'ım, direkten döndü top. Harika bir vuruş, direkten döndü. Şimdi Manchester City'li oyuncular bu şansı gole çevirmek istiyor diyebiliriz. Ani bir atak şansı. Sterling sever bu topları. Attı Pedro'ya doğru, geçit yok. Sterling alabilecek mi? Alamadı. Fernandinho girmeye çalıştı, araya olmadı. Doucouré götürüyor topu. Şimdi Lennon, Aaron Lennon attı topu Westwood'a. Westwood.
Westwood götürdü topu. Açtı ortayı. Uzak bölgeye doğru. Araya girdi City defansı. Lennon. Brownhill. Junior. Geçebilecek mi Cancelo'yu? Cancelo izin vermek istemiyor fakat geçti. Ve Stephen'a geldi top. Barnes'ın şutu, kafa vuruşu daha doğrusu etkili olmadı. Fernandinho Zinchenko'ya attı. Zinchenko. Kötü bir pas. Lennon'a geldi top. Şimdi Cornet. Geçiş yok Fernandinho'dan Cornet'e. Musiala Pedro'ya. Pedro'dan Silva'ya. Silva'dan Sterling'e doğru fakat çok kötü bir top. Şimdi Mi. Şimdi City'li oyuncular hemen baskıya geliyor. Bu bir Mourinho winner taktiği diyebiliriz. Doucouré, Mi, Brownhill, Cornet, Barnes. Barnes'tan Aaron Lennon'a. Lennon attığı yerde Westwood var. Zinchenko geçit vermedi fakat faul yaptı. Burnley için bir duran top şansı şimdi. Westwood açtı ortayı. Fernandinho uzaklaştıramadı orada. Kafayı vuramadı. Şimdi Barnes'ta top. Barnes sakladı topu. Aaron Lennon'a geldi. Lennon'dan alıyor topu Musiala. Musiala şimdi Cancelo. Ani bir atak şansı. Değerlendirebilecek mi City'li oyuncular? Bellingham. Sever oraları. Bellingham çok sert vurdu. Pop çıkardı. Sterling orada. Joao Pedro. Çok az farklı dışarıda top. City için önemli bir şans. Pedro kaçırdı. Çok çok az farklı dışarıda. Şimdi Pope kullanacak kale vuruşunu. Kullandı Pope Westwood'a doğru. Zinchenko araya girmeye çalışacak. Girdi. Sterling. Sterling. Lofton var karşısında. Sterling ne yapacak? Halen kendisinde top. Pas atacak arkadaşını aradı. Bulamadı. Şimdi Silva'ya. Silva'dan tekrar Sterling'e. Sterling'den Pedro'ya. Pedro'ya sadece dokunmak kaldı kale dibinde. City deplasmanda 1-0 öne geçiyor Burnley karşısında.
Goal for Manchester City, number 18, João Pedro.
Pedro attı. City öne geçti. Dakika 42. Şimdi Fernandinho araya girdi Fernandinho. Yılların tecrübesi. Şimdi Bellingham orada, Musiala kaçtı. Musiala götürdü topu. Musiala açtı. Çok kötü. Çok kötü kullandı topu. Pope aldı topu.
Çok kötü kullandı Musiala orada topu. Bence Pedro'ya yerden pas atsa daha iyi olabilirdi. Şimdi Lennon. İlk yarının sonuna 2 dakika eklendi. Şu an 47. dakikaya giriyoruz. Şimdi son bir atak şansı City için. Musiala vermedi topu. Cancelo. Cancelo baktı kaleye, vurdu. Defans girdi araya. Pedro baktı kaleye, vurdu direkt. İlk yarının son anında Pedro ile yaklaştı gole City. Fakat golü bulamadı. Pedro ikinci golünü atabilirdi. Ama olmadı. İlk yarı sona erdi. City'nin 1-0'lık üstünlüğüyle. Şimdi City başlayacak ikinci yarıya. Başladı maç. Musiala, Cancelo, Diaz pas yapıyor. City'li oyuncular. Diaz oradan sol bekine Zinchenko'ya. Silva. Silva'dan tekrar Zinchenko'ya. Şimdi Zinchenko gidiyor. Güzel paslaşmalar. Yani şu an iyi geliyor City. Burnley defansı bekliyor adeta. City'li oyuncular derken Doucouré araya girdi. Pedro kullanamıyor bu topu. Orada Bellingham araya girmişti. Kullanamadı bu topu. City'li genç oyuncu Pedro. Şimdi Brownhill, Barnes. Burnley geliyor şimdi. Burnley beraberliği yakalayabilecek mi? Şimdi Stephen çok rahat attı golü. Orada Junior'da yanlış görmediysem. Yani bu kadar basit gol yememeli City defansı. Evet, Junior attı. Dakika 53. Sterling şimdi atağa çıkarken giriyor orada araya. Şimdi Fernandinho girdi araya bu defa. Aaron Lennon. Oo, harika çalım. Bellingham. Sterling. Sterling. Lofton'u geçer mi geçti. Çok hızlı bir pas ve Pope'a geldi top. Dakika 57. Şimdi Barnes vurdu topu orada. Cornet'e geldi top. Brownhill. Brownhill'in topuna Bellingham girmek istedi araya fakat olmadı. Şimdi Diaz.
Kaçırıyor Barnes. Çok net bir pozisyon kaçtı Burnley için. Manchester City adeta golü yedikten sonra konsantrasyon kaybı yaşıyor sayın seyirciler. Şimdi Sterling aldı topu. Silva'ya attı. Silva'dan Sterling'e. Sterling kaptırdı. Ruben Dias orada girdi araya. Silva şimdi aldı önüne. Silva. Silva aradan bırakmak istedi, olmadı ama top önünde kaldı. Şimdi Sterling. Lofton'u bir türlü geçemiyor Sterling bugün. Lofton harika performans sergiliyor Sterling karşısında. Fernandinho giremedi araya. Zinchenko şimdi. Zinchenko da giremedi araya. Burnley geliyor. Şimdi Burnley geliyor Westwood'la. Barnes geçti, vurdu, Stephen çıkardı. Stephen harika çıkardı. Dakika 68.
Substitution for Burnley. Coming off the pitch, number 17, Aaron Lennon. To be replaced by number 4, Jack Cork.
Lennon çıktı oyundan. Cork girdi. Cornet bırakmıyor topu Cornet. Ake girdi bu sefer araya, aldı topu. Bellingham şimdi çıkartıyor takımını ata. Attığı yerde Bernardo Silva. Silva. Yanında Sterling var. Sterling'e bıraktı. Boş kale yapıyor. Gol mü? Offside. Aman Allah'ım. <laughs> İnanamıyorum. Bernardo Silva topu bıraktı. Ah diyorum. Yani City için şanssız an. Sterling golü buldu fakat offside'den kaçamadı.
Will the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately? Thank you.
Şimdi Lofton. Sterling'den yine kaçırmayı başardı topu. Sağ kanattan güzel geliyor şimdi. Burnley. Doucouré aldı topu. Ake'yi geçti. Defansa geçemedi bu sefer. Şimdi Sterling geçti. Sterling attı topu önüne, hızlandı. Sterling dışarı vuruyor. İnanılmaz. İnanılmaz.
Substitution for Manchester City.
Mourinho winner
Coming off the pitch, number 18, João Pedro.
Jesus'u aldı
Coming onto the pitch, number 9, Gabriel Jesus.
oyuna. Şimdi Zinchenko Westwood'dan almaya çalışacak topu, olmadı. Westwood kaybetmedi. Harker. Cancelo. Ruben Dias.
Jesus hızlandıracak takımını şimdi oyuna girdi derken onun da topuna girdiler. Burnley bugün harika oynuyor sayın seyirciler. Ya da City çok kötü. Yani Ruben Dias kırmızı kart görecek. Geçtiğimiz hafta da görmüştü. Ruben Dias kırmızı kart. Son 10 dakika kala kırmızı kart gördü Ruben Dias. Şimdi Kork kullandı. Kork'un vuruşu. Top dışarıda.
Substitution for Manchester City.
Şimdi De Bruyne giriyor Bellingham'ın yerine.
Coming off the pitch, number 22, Jude Bellingham. Coming onto the pitch, number 17, Kevin De Bruyne.
Musiala'dan De Bruyne'a. Fernandinho De Bruyne attı. De Bruyne güzel kullanırlarsa gol gelebilir. Sterling kaçırıyor. Pope girdi adeta araya. Kaleci Pope izin vermiyor Sterling'in golüne. Şimdi Sterling çekti ortayı. Pope çift yumruk. Dakika 85. 10 kişi Manchester City. Ake çok riskli bir yerde. Yani çok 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 kötü bir müdahale orada. Fernandinho şimdi girdi araya. Bernardo Silva. Silva götürdü topu Silva. Bugün fazla göremedik onu. Şimdi Jesus sever oraları. Güzel de vurdu. Fakat gol gelmedi. Bernardo Silva şimdi. Silva geçti orada Junior'ı. Silva vurdu topu, Pope çıkardı. Şimdi Sterling gördüğü kaleyi vurdu. Olmadı. Ake'ye geldi top. Ake'den De Bruyne. De Bruyne çok ama çok net bir pozisyon kaçtı. De Bruyne'nin sevdiği noktalar oralar. Olmadı gol. Burnley belki bugün iyi oynadı fakat o an şans topuydu diyebiliriz. Son bir atak şansı City adına.
Jesus güzel kullanamadı ve deplasmanda Manchester City sahadan 1-1'lik beraberlikle ayrılıyor. Belki bugün yedek ağırlıklı kadroyla çıktığı için Manchester City bu kadar zorlandı. Golü bulamadı. Pedro üzgün. Manchester City'li futbolcular üzgün. Ve arkadaşlar, bugün bana ayrılan sürenin tekrar sonuna geldik. Güzel bir maç oldu. Mücadele, eğlence, her şey vardı. Eğer videomu izleyip beğeniyorsanız like atmayı ve destek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu akşamlar.